İyi günler sayın izleyiciler. Şimdi karşımızda iki tane mucit çocuk var.
Merhaba.
Birisi Kerim Doğan. Siz ne yapıyorsunuz burada Kerim Doğan?
Ev yapıyoruz. Televizyon hazır, kapı hazır, koltuk hazır, kumanda hazır.
Kapıyı gösterelim.
Kapı. Birisi kim?
Kapıyı ben yaptım.
Öteki Fatma Derin Doğan. Siz ne yapıyorsunuz burada çocuğum?
Kapıyı biz
Ev yapıyoruz.
Mucit çocuklar.
burada oyuncaklarımızla oynamak için küçük bir ev yapıyoruz.
Yani atılmış eşyalardan bir ev tasarladınız öyle mi?
Gardırobu yapıyoruz.
Bir kutudan.
Evet.
Kutuyu ev haline getiriyorsunuz. Evet, yapın bakalım hadi.
Bunun için böyle bantlar, ondan sonra bunun gibi bir kutu, makas ve kürdan.
Kürdan.
Mesela göstereyim size. Evin içini şöyle bir gösterebilir miyiz?
Evet.
Gördünüz mü? Bak şuradaki masa, şuradaki koltuk. Yani masa derken işte bu, evet, çalışma masası.
Çalışma masası.
Bu da yatak.
Evet.
Bu da koltuk.
Bu da kumanda.
Üzerinde de kumanda var. Kumanda.
Kapı da var.
Kapı da şurada.
Kapıyı bantla yaptık.
Ve şurada da gördüğünüz üzere televizyon. Dur, görebiliyor musunuz? Heh. İşte oradaki de televizyon. Şimdi de biz, evet, gördünüz mü?
Şöyle çevirelim televizyonu.
Şu siyah bölge.
Yani oturup burada televizyon izleyeceğiz.
Televizyon izleyebiliriz. Ondan biz şimdi de şey yapıyoruz.
Ne?
Gardırop yapıyoruz.
Yap bakalım.
Buzdolabı yapıyoruz.
Buzdolabı yapıyoruz ya da ya. Böyle kafamıza göre şeyler yapacağız. Mesela kardeşim şu anda hazırlıyor. Kürdanları saplıyor.
Hı.
Saplayamadım ama. Dur şöyle şu.
Oradan kesecek şimdi çünkü kürdanı saplayamadı. Ben de o sırada tablo yapacağım. Mesela bunu duvara yapıştıracağım.
Şu kürdanı
Hı.
Ya da keskin bir şeyle üzerine kalp çizip o kalbi çıkaracağım.
İğneyle del onu sence.
Yapacağım. İğne.
Evet.
Tam iğne getireyim.
İğne burada.
Şimdi ben de o sırada tabloyu yapmaya çalışayım. Görüyor musunuz? Tablo hazır oluyor. Kürdanla sanki siyah bir kalemmiş gibi çizdim.
iğne getireyim.
Hı.
Heh, tablomuz da hazır. Göstereyim, görebiliyor musunuz?
Evet, tablo.
Kalemi nereden buldun?
Şimdi bunu kalem değil kaçım, kürdanla yaptım.
Kürdanla yaptı. Yapıştır onu bakalım hadi.
Ondan sonra şimdi duvara yapıştırdık.
Evet.
Evet, bakın.
Tablosu da oldu. Tamam.
Tablomuz da hazır.
O ne?
Buzdolabı. Buzdolabı için kardeşim şey yapıyor, deliyor.
Yap bakalım.
Heh.
Deldi, evet.
Ay, kürdan gitti.
Buradan al kürdan.
Kürdan.
Gel buradan al.
Benim çok güzel bir fikrim var arkadaşlar.
İşte kürdan burada.
Arkadaşlar benim çok güzel bir fikrim var. Görüyor musunuz? Ha, bakın bantımızı kullandıkça yani bunu buradan çıkarıyoruz ve burası kalıyor.
Evet.
Ben bunu az önce makasla kestim ve bunu elde ettim. Bununla bir şey yapabiliriz. Mesela ne yapabiliriz kardeş bununla?
Buzdolabını çaktı oraya. Buzdolabını yerleştirdi.
Heh, bakın.
Aa, bravo. Bu da buzdolabı oldu öyle mi?
Evet yaptım.
Çok güzel.
Buzdolabı.
Hı.
Yaptık. Kardeş bir tane daha kürdana ihtiyacım var gibi gözüküyor. Bununla ne yapabiliriz diye düşünün.
Tamam. Neyse kürdan yapmayayım.
Hı.
Öyle yapıştırayım.
Yapıştıracağım mı? Biz kürdan... Bana
Kürdanla olmadı.
bir dakika.
Hı.
Biz kürdanla yapamadık. Daha demin çok uğraştı kardeşim. O yüzden de biz yapıştırıcıyla yapıştıracağız.
Evet.
Yapıştırıcımızı kardeşim sürüyor şimdi.
Evet. Birisi olmazsa birisi. Çözümler tükenmez. Onu ne yapıyorsun sen? Düzen, ha düzgün.
Evet.
Evet.
Biraz şey benim simetri.
Şimdi o ne? Buzdolabı. Yerleştir buzdolabını.
Buzdolabını da yapıştırıyoruz.
Hmm. Çok güzel.
Burası tamamen mutfak olsun. Ne dersin kardeş?
Evet mutfak yapacağız ama.
Bu da...
Ha, karton karton karton.
Bir dakika.
Makası versene.
Dur bekle.
Kartonu şuradan kopardım kartonu.
Heyecanlı. Çok heyecanlı bu işler. Ha.
Bu da mutfağın zemini.
Tabanı, zemin. Ha, yerleştir. Ha. Tamam. Yapıştır onu bence.
Yapıştıracağım zaten.
Yapıştır.
Şimdi kardeşim de al kardeşim.
Kumandayı bile yaptım.
Kardeş al makas. Makas. Ben de o sırada yapıştırıcıyı süreyim. Gelin arkadaşlar.
Şuraya koy da sür. Ha.
Ha dur dur. Ben tezgah yapacağım.
Evet.
Hepsini yapıyorlar bu çocuklar ya.
Tezgah.
Var ya hepsini. Mucit çocuk bunlar. Mucit, mucitler. Yaratıcı çocuk bunlar.
Biraz uzun sürüyor ama keyif güzel yani. Yaparken keyif oluyor.
Hadi bakalım sizler uğraşmaya değil. Burada amaç sayın izleyiciler bir oluşmuş bir eseri göstermek değil, çabayı gösterdim. Bu çocuklar gerçekten çok çabalı çocuklar. Çok hani uğraş veriyorlar. Çok yaratıcı çocuklar. Sadece bunların çalışmalarının ve heyecanlarını sizlere aktarmak istedim. Yani elde telefonla oynamaktansa böyle yaratıcı fikirlerle uğraşmak daha iyi. Evet. Benim çocuklarım telefonla, televizyonla uğraşmaz. Oyunlarla uğraşmaz. Böyle yaratıcı şeylerle uğraşır ki zekaları gelişsin, değil mi?
Evet. Bakın arkadaşlar, videomuzun sonuna yaklaşmışken
Evet. Zemin.
Heh.
mutfağın zeminini yaptık.
Evet. Evet.
Bir de şey yapmıştık buzdolabına.
Yani buzdolabı.
Burası da hava almak için pencere.
Evet. Hava yeri.
Pencere.
Bak hele bak. Ta nereyi düşünmüşler ya.
Pencere.
Ben şimdi oyuncakları getireyim, göstereyim size. Oyuncaklarla nasıl oynanıyor.
Oyuncakları getir. Ben de o sırada ne yapsam?
Ya durdukça fikirleri kendi kendilerine gelişiyor bunların ya.
Televizyon.
Tezgah yapıyorsun. Yap bakalım hadi. Yani amaç burada dedim ya, bir oluşan bir eseri göstermek değil, bunların çabalarını, çocukların çabalarını size göstermek istedim. Gerçekten çok çaba sarf ediyorlar. Harika çocuklar bunlar.
Getirdim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere küçük bebeklerimiz.
Oturttur bakalım. Kanepeye otursun.
Şimdi ilk önce kapıdan girsinler.
Televizyon seyretsin.
Gir, gir.
Evet, giriyorlar, kapıda girdiler. Kanepeye otursunlar.
İlk önce şuraya otursunlar. Biraz masada otursunlar şöyle.
Şurada.
Evet.
Görüyor musunuz?
Evet, ondan sonra televizyon şuraya kanepeye geç.
Şuraya otursunlar.
Şimdi
Kumanda da burada. Bakın televizyonu da şöyle izleyebiliyoruz.
Tezgahı yaptım.
Tamam. Kumandayı çık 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 çizgi film izlediler. Şimdi de yatma vakti göstereyim. Bakın bu örtü, bu da yastık.
Yatsın.
Yatsınlar.
evet, yatıyorlar.
Ve ay özür dilerim.
Ya hayret bir şey. Ne kadar zeki bu çocuklar ya. Görüyorsunuz değil mi? Yaratıcılıkta sınır yok. Hadi sizlere iyi çalışmalar çocuklar. Siz devam edin.
Tamam.
Tamam.
Sayın izleyiciler, mucit çocuklarımın ev yapma hayali gerçekleştirdi. Buyur bakalım.
Evet arkadaşlar, evet kapıyı tekrar tanıtıyoruz.
Mucit çocuk.
Gördüğünüz üzere
Şu kapı, evet.
baca yaptık.
Bacayı da yaptılar. Televizyon.
Oyuncaklarımız şurada, oyuncağı kenara çekelim.
Oyun.
Birkaç değişiklik yaptık. Böyle televizyonu falan buraya aldık. Yatağı buraya aldık.
Evet.
Ve mesela koltuğu da bu tarafa çevirdik.
Evet.
Mutfak yaptık.
Mutfak yaptık.
Bunu yapmıştık zaten.
Mutfak. Şu mutfağın nesi oluyor?
Ve tezgah, evet.
Tezgah.
Tezgah.
Evet. Şu da tablo. Şu da tabloydu.
Bu da meyve bıçağı.
Evet.
Evet. Meyve bıçağı.
Şöyle koyalım.
Meyve bıçağını da oraya koydu.
Bu da böyle büyük, büyük şey, büyük kumanda, küçük kumanda.
Kumanda. Büyük kumanda, küçük kumanda. Ellerinize sağlık çocuklarım. Bay bay.
Bir de bir şey diyeceğiz. Bacayı da yap.
Ha, bacayı da yaptılar bak.
Evet. Bakın bir de pencere de var.
Her şeyi dört dörtlük. Evet.
Pencereyi tanı.
Pencereyi de tanıttık.
Açık kapat.
Hadi kolay gelsin sizlere. Övünün çocuklar.
Teşekkürler. Görüşürüz.